Bakalım bizim velet ne yapıyor? <clears throat> Annesi bugün akrabalarla dışarı çıktı. Ben dedim siye git ne bok yersen ya, ben çıkamam, Kurtlar Vadisi var dedim. Aha bak şu an burada misyonum üzerine takılıyorum kardeşim. Bak mis gibi bak, he bak takılıyorum, bak gel yakından bak he. Kurtlar Vadisi'ne en iyi ne gider? Arıza adam için kardeşim Avanos Vadisi gider. <laughs> Bakalım bizim velet ne yapıyor lan? Bunun da bir sesi kısıldı. Sesi kesildi. Bir çocuğun sesi kesiliyorsa ve normalde bu çocuk yaramazsa kesin bir şey vardır. Bu işin içinde bir bit yeniği vardır. Bakalım.
Ya.
<laughs> Ne yapıyorsun lan manyak? Jessica'yı da oraya dikmişsin. Bak Jessica da burada. O canım benim, sen de ne tatlı şeysin ya. Al işte. Kız çocuğu böyle yalnız bırakırsan ve ses kesilirse belli ki böyle Barbie bebekleri giydiriyordur, bir şeyler yapıyordur.
Ya öylece çıktı işte.
He. Doğaçlama oyun oynama yapıyor he. Doğaçlama oyunu bak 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 Google'u da açıyor.
<laughs>
Jessica'cığım sen sıkılmışsındır. Sen gel benimle Kurtlar Vadisi'ni izle canım benim. Hadi gel kızım gel. Bu burada Barbie'leri giydirsin 3 yaşında bebeler gibi.
Ya.
Şuna bak, bak ellere bak. Allah bileni. Hadi ben gidiyorum. <laughs> Ben gidiyorum vadi izlemeye. Vadi Allah. Allah. Kusura bakmayın, daha yukarıları gösteremiyorum. Çünkü gördüğünüz gibi şu an evin içinde. He. Öpücük desenli donla dolaşıyorum kardeşim. Polat Baba, Kara. Davut Tataroğlu az önce sizlere ömür oldu.
Her şey planlandığı gibi oldu. Aklın burada kalmasın.
Bak Polat abi bir tane lafla Davut Tataroğlu'nun, yani kısaca medya kralının, medya devinin fişini çektirdi kardeşim ya. Böyle adamlar var işte ya. Bugün bir avrada rastladım. Tanımıyordum. Çok da güzel, çok güzel makyajı falan, eti budu yerinde. Basenleri, bacakları güzel ve sportif bir avrat. Arıza ne haber dedi. Ne oluyor lan dedim. Allah Allah, akşam akşam piyango mu vurdum dedim bana. Ben de dünden uykusuzum. Sabaha karşı 6'da yattım, işle ilgili bir mevzu. 6'da yattım tenekesine kodumunun. Sefil bir halde arabayı park ettiğim yerden almaya gidiyordum kardeşim. Ben bir baktım, ayda ben bu güzel avradı tanımıyorum. Ama olsun, tanışıyor muyuz dedim. Hayır ben seni tanıyorum dedi. Allah razı olsun dedim. Ki ulan bir baktım, bu kadar mı güzel sinerjiler uyuşur, enerjiler çakışır kardeşim. Ayaküstü kaldırımın orada kardeşim, kenarda. 15 dakika muhabbet geçti aramızda ya. Ya bir erkekle bir karının arasında bu muhabbet ilk daha selamlaşmayla kaldırım üstünde 15 dakika oluyorsa kardeşim, bu yatakta da üst üste 48 saat sürecek demektir. Güzel oldu, güzel oldu. Çok da güzeldi. Yalnız avradım bir tarafına sinir oldum. Çok sinir olduğum bir trip var son günlerde. Zaten benim sinir olduğum şeyler olmasa ben video çekemem, konuşma yapamam böyle. Bir saat ayakta şov filan da çekemem kardeşim. Neyse ki dünya çok uyuz bir yer. Özellikle bizim ülkenin ortamı çok dejenere bir yer. Kardeşim ne diyor biliyor musun? Neredesin ya işte bilmem ne hiç görmüyorum falan filan. Ben kardeşim Face'teyim ben devamlı, senin Face'in ne dedim, ekleyeyim dedim. Ya ben Face'i kapadım ya diyor. Face'e takılmıyorum, ben tweet'e takılıyorum diyor. Allah dedim, içimden dedim tabii. Karşında manken gibi avrat duruyor, ona dışından bunu diyebilir misin? Kaz gelecek yerden tavuk esirgenmez. Tavuk mavuk neyse işte. Ulan avrada bak lan, tam başka bir avrattan bahsediyoruz. Telefonu çaldı. Ha, sonra ararım ben, konuşma bitsin hadi bekle lan bekle. Ha. Ondan böyle dedim, vallahi var ya tilt oldum. İnsanlar arasında şimdi bu şey kaliteli olma tribi. Allah topunun belasını makatından versin, tenekesine kodumunun dejenereleri ya. Lan manyak. Nerede olduğun önemli değildir. Olduğun yeri nasıl değerlendirdiğin önemlidir. Geri zekalı. Böyle düşünenlere uyuzum. Face out, tweet in. Silin gidin. Neymiş? Face out, tweet in. Silin gidin. Manyaklar. Ne lan bu? Ulan salak, sen kaliteyi tweette yazacağın ne bileyim 44 karakterlik sınırlı ifade biçiminde mi bulacağına inanıyorsun? Yani hani bokunu çıkarmama felsefesi.
Lan ne olacak lan? Gir Face'e, anasına kokusuna hayvan gibi yaz kardeşim. İstersen iletin orada senin bir sayfa A4 dolduracak kadar olsun, izin veriyor. Ben orada istediğim gibi içimi döküyorum kardeşim. <laughs> Allah Allah, neymiş? Tweet'e takılıyorlarmış. Aa, tweet daha asilmiş. Hay ben bu tweet'e takılan ve bunu asil kabul edip Face'e yüz vermeyen bütün dejenere ruhların ta dibine cehennem hamuru sokayım iyi mi? Cehennem ateşine sokayım iyi mi lan? Tenekenizi deleyim hepinizin lan. Neymiş ya Allah, tweet'e tak, ay tweet'e takıl. Tweet'in de çok umurundaydı senin. Hay tüne kodumunun avratları bunlar ya. Vallahi ben kardeşim özellikle tweet'teki hesabımı belki de kapatacağım. Yiyen de bir ara bu dejenerasyon akımına kapılmıştı. Hasta yiyen. Onun gazına geldim, açtım kardeşim. Ne öyle şeyimden aşağı Kasımpaşa'ya lan, oraya 44 harfmiş. 44 karakter yazıyorsun. Bitiyor, izin vermiyor. Ya sokarım öyle sisteme ben lan. Mis gibi. Face'e bir giriyorum, arkalı önlü bütün detaylarıyla anlatıyorum. Orada bana bitti bu kadar hakkın, daha fazla karakter giremezsin demiyor. Neymiş? Ha, Face yani varoş işi mi oluyor? E o zaman sizi varojlar düşsün lan. Ha, varojlar virajla düşsün sizi. Hay salak tweetçiler. Buradan topunuza her türlü tenekeden koyuyorum kardeşim. Hadi bakalım biraz şu dizide olduğu kadar delikanlı olun lan. Şu tweetçiler, bu tweetteki asiller biraz şu kara fatmalar kadar dürüst olun lan. Ulan şu zehirli kertenkeleler kadar adam olun lan. Sokak köpeği kadar adam olun, o bile size yeter lan, yeter lan. Haysiyetsizler.